Zeyneple Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda doğal antibiyotik hazırlıyorum. Bunun için 2 diş sarımsak kullanıyorum. Sarımsakların boyutu büyük olduğu için 2 tane kullanıyorum. Daha küçükse 3 veya 4 tane kullanabilirsiniz. Sarımsakları şöyle ince zar gibi kesiyorum. Çok ince kesmeye özen gösteriyorum. Geçen gün çok hastalandım. Böyle bütün kemiklerim kopuyor gibi olmuştu. Bunu denedim. Başta içmem dedim. Sütle sarımsak bana çok kötü gibi geldi. Ama öyle değilmiş. Gerçekten tadı çok güzel ve çok da iyi geldi. Direncim güçlendi. O yüzden sizlere de bunu paylaşmak istedim. Sarımsakları pişirmek için şöyle bir tavanın içerisine alıyorum. Üzerine 3 su bardağı kadar süt ilave ediyorum. Kaynadıktan sonra 3 su bardağı süt 2 su bardağına kadar inebiliyor. Ve sonra ocağa alıyorum. Ocakta pişirmeye başlıyorum. Pişirmeden önce biraz karıştırıyorum. Kaynamaya başladığında ocak ısısını kısa alıyorum. Ve yaklaşık 15 dakika kadar bu şekilde pişiriyorum. Piştikten sonra ocaktan alıyorum. Hemen süzmüyorum. Bir 10 dakika kadar bekletiyorum. 10 dakika beklettikten sonra sütü şimdi de süzüyorum. Daha önceden öksürük için bir karışım paylaşmıştım. Ballı, limonlu, sirkeli bir karışım hazırlamıştım. O da gerçekten çok iyi geliyor. Onu da açıklama bölümüne linkini ekleyeceğim. Onu da deneyebilirsiniz. Ve tatlandırıcı olarak da bir tatlı kaşığı kadar bal katıyorum. Eğer bal katmayacaksanız esmer şeker de katabilirsiniz. Ve mutlaka tatlandırıcı katmanızı öneririm. Yani daha lezzetli olması açısından. Öbür türlü denedim. Kötü değildi ama çok lezzetli de değildi. Ama bu şekilde çok da lezzetli oldu. Açıkçası lezzetine şaşırdım. Doğal yollarla bu şekilde antibiyotik hazırladım. Herkese şifa diliyorum. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.